Zehrinin özütü, gözlerinin siyahında gizli. Her baktığımda içine çekildiğim dipsiz, karanlık bir kuyu. En derinine bile atlamaktan çekinmeyeceğim bu zeminin yoluna kalbimin meşalesini yaktım. Dumanı da burnumda tüten özlemin. Ve görüyorum ki en sevdiğim rüyam, ruhunu çürüten bir rutubet var. Sıkışıp kaldığın hücrende, küfleniyor varlığın. Soluyor içinde çiçek açan bahçelerin. Yağmurlar yağıyor gönlünün tarlasına, üstün başın çamur. Gazinonun ışıkları kapanınca işte öyle geceyi içine hapsedermiş. Hepsinin de kapısı kilitli ve yolu zifiri, karanlık. Gökyüzünün altında kalbimin ateşi yanarken karanlığını üzerime giyeceğim. Sana iyi gelebileceğime inandım. Bunun gerçek olabilme ihtimali üzerinden gündüz düşlerine dalardım. Kim bilir, belki de bütün yıldızlarının toplamı olmak istedim sadece. Hayatının tadına da zaten içinde varacaksın. Etrafında uçup duran bir ateş böceğiyim. Aramızdaki gerilimin şiddeti beşik gibi sallıyor ayaklarımı koyduğum zemini. Temizlemem gereken bir zehir gördüm kendini bana bıraktığında. Harcayacağım aydınlığımın batışını, karanlığının doğuşuna. Birbirine çarpması gereken adımlarımız, ilk karşılaşmamızdan en sonuncusuna ulaşana kadar durmayacağız kendimizi ararken. Birbirimizi bulmak adına yeminliyiz. Kendimizi birbirimizin gölgelerinde göreceğiz. Korkmamayı öğrenene kadar. Peşimizden gelecek geçmişin hayaleti. Ama biz yetişmemiz gereken duraklara elbet bir gün kaçmadan koşmayı öğreneceğiz. O da bizi kovalamak yerine takip etmeye başlar belki. Ve hızlarımız eşitlendiğinde kalbimin samanyolundan geçerek ruhunun galaksisinde kaybolacağım. Gece ile gündüzü birbirine aşık edeceğiz.
Bazen çamurda, bazen balçıkta, bazen hamurunun kalıbında pişmeye razı geleceksin ki yolunu şekillendirmek için yemen gereken naneleri görmezden geleceksin. Bir nevi cehennemin kredi ekstresi gibi. Düşün. Taksitlerini kızarmadan öde ve bir de küle dönüşmeden önce aşkımıza üflesinler bizden geriye kalan tozunu hayatın. Biliyorum ki ölümden sonra da karşılaştık pek çok doğumda. Her seferinde farklı rollerle paylaştık ışıkların altındaki vahşi dansımızı. Fakat dansa kaldırılmak için her zaman uygun zaman olmayabilir. Ben sabırla beklerim seni. Baharını bekleyen, kışın ayazında mola vermiş gibi. Uykusuna yatarım seni beklediğim zamanın. Sen gelince çiçeklerle uyandırırsın. Fakat kendime gelmem uzun sürebilir, haberin olsun. Çünkü uyuşmadan da katlanamam seni beklemeye. Ruhunun küflenen yerlerine koklatırım yağmur sonrası üzerine bastığın toprak kokusunu. Hastalanırım belki ama iyileşirim sonunda.